Tamam. Dik dur.
Nisan, sakin ol. Ve kendini bana bırak. Tamam mı? Şimdi salondaki herkesi unut. Sadece sen ve ben. O kadar. Hı? Hadi. Bu ayak. Gel.
Seviyorum, kelebekler gibi uçuyorum. Sen yanımda olduğunda, senin bir yanın olduğunda. Hayat başlar her sarılışında bana. Zaman geçer anlamam yanında. Sen bana her baktığında duramam. Kanatlanırım anında.
Seviyorum, kelebekler gibi uçuyorum. Sen yanımda olduğunda, senin bir yanın olduğunda. Seviyorum, kelebekler gibi uçuyorum. Sen yanımda olduğunda, senin bir yanın olduğunda. Bugün yine anladım seni çok sevdiğimi. Ama anlatmak mümkün değil. Yine de deniyorum her seferinde. Aşkımı hisset diye kalbini aç bir kere. Seviyorum, kelebekler gibi uçuyorum. Sen yanımda olduğunda, senin bir yanın olduğunda.
Nisan. Bitti.
Tebrik ederim canım.
Sağ ol canım. Ablamla Berzan neredeler?
Vallahi ben seni izledim. Yani bir şey görmedim.
Şefim sen gördün mü ablamları?
Yok vallahi ben de görmedim ya. Bir anda ortadan kayboldular.
Allah Allah. Güzeldi güzel.
Değerli misafirler, öncelikle belirtmek istiyorum ki bu gece gerçekten çok etkileyici ve özel performanslar seyrettik. Oylama yapıldı. Siz daha fazla heyecanlandırmadan ve bekletmeden gecenin üçüncüsünü açıklamak istiyorum. Gecenin ikincisi. Şimdi gecenin birincisi. Özge Hanım ve partneri Taner Bey'i ödüllerini almak üzere piste davet ediyorum. Buyurun, alkışlarınızla. Evet, aslında bütün ödüllerimizi verdik. Fakat istisnai bir durum söz konusu. Sadece özel durumlarda verilen bir ödülümüz var. Değerli jüri üyelerimiz aralarında karar kıldılar ve bu gece bizi çok samimi, içten dansıyla etkileyen çok özel bir çifte ödül vermeye karar verdiler. Nisan Hanım ve son anda ortaya çıkan esrarengiz partnerini ödüllerini almak üzere piste davet ediyorum. Buyurun.
Önemli değil Özge Hanım. Ayıp olmasın diye verilmiş bir şey, anlamsız bir şey işte.
Kes sesini be.
Ya ilk defa kaybetmeye bu kadar çok sevindim. Ama çok tatlı olmadı mı? Hepsi sizin sayenizde hocam.
Yok canım, ne demek? Yani sonuçta bizim işimiz zor durumda olan insanlara yardım etmek değil mi şefim? <laughs>
Nasıl? Madalyam yakışmış mı?
Çok yakışmış. Bu arada arkadaşlar tebrik etmek istiyorum. Gerçekten çok iyiydiniz.
Vallahi biraz da senin sayende oldu. Yani sen buradasın diye daha bir şevkle dans ettim. Motivasyon önemli sonuçta. Neyse ben yukarı çıkayım, giyineyim, üzerimi değiştireyim, geleyim. Sonra gideriz, oldu mu?
Ya aslında benim de üstümü değiştirmem gerekiyor ama ben bu elbiseyi çok sevdim.
Üzerini değiştir canım, tavsiye ederim. Sonuçta terliyoruz. Yani o bakımdan. Gideyim ben.
Neyse ben de üstümü değiştireyim, hemen geliyorum, tamam mı?
Tamam. Abla. Ne oldu? Bir şey mi var?
Berzan gitti.
Nereye gitti?
Birdenbire gitti.
Sınır tanımayan doktorlar. Yani kamptakilere yardıma Gine'ye gidecek. Oradan da belki Liberya'ya geçecekler.
Bu salgından kaçanlarla ilgili mi?
Aynen.
Sen biliyor muydun?
Evet, biliyordum. Ya kendisi söylemek istediği için ben bir şey diyemedim Ayda. Üzgünüm.
Artık gidelim mi? Ben kendimi pek iyi hissetmiyorum.
Tamam. Nisan'la Özge üstlerini değiştirmeye gittiler. Gelsinler, hep beraber gideriz. Tamam.
Nisan'cığım vallahi beni hayal kırıklığına uğrattın. Yani ben senin tangoyu bildiğini zannediyordum.
Biliyorum ben zaten. Sadece partnerim gelmedi. O yüzden öyle oldu.
Vallahi Sinan olmasaydı rezil olmuştun. Yani salondaki herkes sana gülünce tabii acıdı haline. Dayanamadı, koştu yanına. O her zaman öyledir. Yardım etmeyi sever. Yani birinin yardıma ihtiyacı olmasın, ilk o koşar hemen.
Seninle de mi o yüzden?
Ne benimle de.
Hiç boş ver.
Söyle söyle.
Bence gerisini sen doldurdun.
Nisan, ne oldu? Bir şeyini mi kaybettin?
Ya evet ya, kolyemi kaybettim. Ya benim için çok değerliydi. Üf, bugünlere gelmemde çok büyük yararı vardır. Küçükken babam hediye etmişti.
Yukarıdadır, merak etme ya. Ararız. Bir şey olmaz yani. İyice baktın mı?
Hı hı. Evet ama yok. Her yerine baktım.
Ha, Özge, Nisan kolyesini kaybetmiş. Yukarıda gördün mü? Çünkü önemliymiş, babası hediye etmiş.
Hayır, ben bir şey görmedim.
Hocam o zaman siz gidin, ben gidip bir bakayım kolyeme, tamam mı?
Yok yok, yani gitme, mekanı kapattılar. Şimdi gitsen de zaten bir şey bulamazsın ki.
Nisan'cığım yarın ararız. Bulurlar zaten, gelir alırız, tamam?
Şey diyeceğim ya, hep beraber bir şeyler içmeye gidelim mi? Sonuçta insan her zaman birinci olmuyor.
Özgeciğim, başka zaman kutlasak ha? Hepimiz yorgunuz değil mi?
Tamam, peki. Yani ne yapalım o zaman, ben eve gidip dinleneyim. Yani sizi de yalnız bırakacağım ama... Neyse artık. Ama gitmeden önce kendimi bir ödüllendireyim, değil mi?
Ha?
İyi geceler, iyi geceler.
Kızlar, hadi gelin biz de şu taksiye binelim.
Ay hocam yapmayın böyle herkesin içinde. <laughs> Ayıp oluyor biraz yani. <laughs> Ay yani biraz şey oldu ama neyse. Aa, Dedo ya. Ne el yalaması ne ya? Allah Allah. Ya bir şey söyleyeceğim. Burada ben mis gibi rüya görüyordum ya. Ya hayalimin içine ne elimi yalamak ne ya sabah sabah. Uf. E ben şimdi yatsam böyle bunun devamını görür müyüm ha? Bir deneyeyim en iyisi bakayım. Oh, rüya part 2.
Nisan, o ne Allah aşkına?
Öncelikle size de günaydın hocam. Sabah şerifleriniz hayır olsun. Ayrıca bu da nazar boncuğu.
Sana da günaydın Nisan'cığım da yani o nazar boncuğunun senin üzerinde ne işi var onu anlamadım.
Etrafta kem gözler var. Heh.
Nisan ben tahta mıyım?
O konuda yorum yapmayacağım ne de olsa hocamsınız. Ama nazar boncuğuna geri dönecek olursak etrafta kem gözler var. Ben de bu yüzden bu nazar boncuğunu takıyorum. Çünkü kolyemi kaybettim. O zamana kadar artık bu ikisiyle idare edeceğim. Ama çok beğendiyseniz isterseniz size de getirebilirim. Yukarıda bende daha çok var.
Yok yok Nisan'cığım sağ ol, ben almayayım.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Aylacığım. Aylacığım bak nasıl, beğendin mi? Eğer beğendiysen sana da getirebilirim. Bende evde daha çok var ha? Aslında ben bunların böyle apartman boyları var. Hani müteahhitler böyle sıvının içine gömüyor. Ben onlardan çok aradım ama bulamadım. Sırtıma takar öyle dolaşırım diye. Ama işte bulamadım. <laughs>
Ben arabaya geçeyim.
Şey hocam ya, biraz morali yerine gelsin diye konuştum ama gene biraz saçmaladım galiba ha?
Yani Nisan, yani gerçekten hala nasıl bu kadar çok konuşabildiğine şaşırıyorum. Aslında şaşırmamam lazım ama işte kafa, kafa yani unutuyor.
Tamam sustum.
Nisan'cığım istersen bugün sen kendi arabanla gel ha? Ya öğleden sonra benim Özge'yle bir işim var da yani ne yaparız, ne zaman dönerim bilmiyorum yani. Onun için sonradan şey olmasın.
Bir an önce çalışmaya başlasanız iyi edersiniz.